Sırada bütün savaşçılar gazlı ölür. O sırada biz.
Videodayız. Merhaba arkadaşlar, bugün
Merhaba merhaba merhaba.
bir başlık attım diye bir başlık. Bak sürekli kaybediyoruz, daha iyi rakipler.
Yani evet ya.
Bak.
Arkadaşlar buna bir sebep bulun. Yani sizde de oluyor mu?
Bir de rakipler daha güçlü.
Yani evet. Arkadaşlar sizde de oluyor mu? Yani inşallah oluyordur yani. Oluyorsa yani sağ olun.
Yalnız bırakmayın bizi. İnşallah oluyordur çünkü yalnız bırak. Oh, 5'lik aldım.
Tamam geldim. Geldim. Şunları öldürürüz de yani.
Oha.
Oğlum adam fena çaktı lan.
Abi maymun Miko geliyor.
Evet ya. Sinir oldum. Bir tane üstüne atlayayım mı?
Ya.
Atlayayım mı? Atlayayım mı?
Atla atla.
Atladım valla. Uy.
Mortis 8.
Mortis ring galaktu. Yakala onu, yakala yakala yakala.
Yakala yakala.
Yakala. 9 9 9 9. Ya.
Miko'yu öldürelim.
Oy.
<laughs> Çok iyi oynuyoruz ha.
Oğlum 2000 bir tane vurduğumda 2000 hasar veriyor lan.
Çok iyiyiz. Shelly bizi öldürme ihtimali bayağı var.
Hayır yok. Bayağı iyi.
Bak. Gelme onun yanına, yaklaşma yaklaş. Oh. <gasps> Miko var.
Ama 18 yüklüyüz bak. Emin misin?
<laughs>
Takım arkadaşımın görmesine. Ama 18 yüklü çok iyi oluyor değil mi? Bak şu çalla bak şu.
Şurada bak.
Evet o. Evet.
Abi bana pusu kurdular.
Ananı avradını ya. Ananı avradını. Şaka mısın gerçekten? Oğlum adamlar daha ilk yükünü alıyor. <laughs>
<laughs>
Şunların üstüne bir tane atlasam direkt öleceğini biliyorlar yani. Değil mi? Bak şimdi. Atlayacağım. Ya hadi be.
Ben seni yapacağım. Abi saldır onu.
Şimdi ama benim sayemde bak. Doğru söyle, benim sayemde.
Çok iyi. Tekrar oyna.
Oha açtım ikinci Edgar.
Ben 3'e geçiyorum. Ha?
Tamam.
Ha? Hadi. Hadi başlayalım.
Tamam. Şunda 1200 altın ve
Benim gümüş. Aa! Gümüş çok. Lan gümüş oldum. Gümüş oldum ben. Hadi hadi hadi. Böyle devam. Oha oha, sen ne yapıyorsun?
kendi direnç bunu. Lan!
<laughs> Oo, ayaklar çok yakıyor ayaklar.
Ulan!
<laughs> Yazıyor. Bembeyaz. Mozzarella.
Bir de ben seninkini çıkartayım.
Yok yok.
<laughs>
Siz benim yerini gördünüz.
İyi.
Aa, benimki başlamıyor.
<laughs>
İnternet mini bize yaptı yapacağını, hatta yapmadı da.
Yapmadı, direkt yaptı. Biz yarın sinemaya gideceğiz.
Abi!
Kaç kaç kaç.
Abi! Ah!
Ananı avradını. Ananı avradını.
Aa! Ya yeter artık.
Uğur sinirlendi. Oo, 3 yük, 3 yük.
Al onları.
Onlar da 2 yük, birazdan 3 yük oldu. Üstüne atlasam direkt beni öldürür belki. 2 yumrukta öldürür o beni.
<gasps> Yük çaldım. Yük çaldım. Yük çaldım. <laughs> Yük çaldım ha. Benim internet şey gidiyor.
Bu çok iyi ya, değil mi?
Abi bak.
Ultim gelse şu Speak'i öldüreceğim değil mi? Speak. Dur arkadaş oğlum, gel arkadaş. Arkadaş gel. Arkadaş, arkadaş. Arkadaş.
Ben ortada pusacağım abi.
Ortada pus lan, evet pus. Pus. 1 2 3.
Abi benim şey. Kötü oldu.
Ananı avradını ya. Hadi be. Oy.
Abi benim internet bu çok kötü ya. Dönmüyor.
Oo, Spike'la arkadaş olduk. Spike'la arkadaş olduk.
Abi 12 yüklüler var. 12 yüklüler var.
Oy. Ana avradını ya.
14. Kaç kaç.
Ananı ya, ananı ya. Ay. Sen de gel. Al onları, al onları, al onları. Vur, vur.
Ağzına sıçayım. Abi bak.
Ne yapıyorsun?
Abi benim internet çıkmıyor.
Evet, senin internet çekmiyor. Neyse olsun, ikinciyiz. Ama çok iyi oynamadım bak.
Çok iyi oynadım. Ha tamam. Benim internet düzeldi. Ha tamam. Şunu şuraya da.
Oğlum biz az önce video çektik.
Evet zaten çekiyorduk. Böyle devam.
Arkadaşlar.
Ya.
O gördünüz mü lan? Nasıl yenildi az önce, gördünüz mü? Şaplak bacakları şaklatıyor zaten. Arkadaşlar zaten bu kendisi mal.
Buna 112 bin like gelsin. Yüzümü göstereceğim lan.
Hayır.
Donumu bile açacağım.
Kim daha iyi Mortis?
Oy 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 oy.
<laughs> Alır kaç.
Oy be. Oğlum. Sen bana tutturamazsın bro. O mermileri sen tutturamazsın bana.
Abi.
Ultim.
Beni öldürdüler.
Ultim geldi ve işiniz bitti.
Ve benden ne varsa bir şey yapma.
Hı. Oraya atlayayım mı?
Sana Shelly var, Shelly var, Shelly var.
Ananı avradını.
Bay bay.
Ya oğlum şuraya gelsek çok iyi olacak mı?
Abi Shelly'yi öldürmemiz lazım.
Evet. Ananı avradını ya.
Abi bize saldırdılar ya. Neyse hadi tekrar oyna.
Hı.
Abi niye tekrar oynamıyorsun ya?
Videoyu bitirelim mi? Arkadaşlar.